En önemli sorunlardan bir tanesi. Kocası yüzük takmayanlar ekran başında mı? Bu erkeklerin yüzük konusunda bir yalanı var. Alerji yapıyor. <laughs> Yani saatin alerji yapmıyor da yüzük mü alerji yapıyor?
Hı hı.
Ben kocama öyle demiştim mesela. E niye saati takıyorsun, saat niye alerji yapmıyor?
Hımm.
Burası alerji yapıyormuş.
Hımm.
<laughs>
Hı. <chuckles>
Sebep olarak da alerjim var diyor demiş hatta seyircimizin eşi de.
Hı hı.
Kocamın yüzük takmamasının başka bir sebebi olabilir mi sizce?
Eğer biz o yüzüğe dair, yüzük takılmamasına dair böyle zihnimizin söylediği, yazdığı senaryolarda kaybolursak mahvolduk demektir. Çünkü o senaryonun uçsuz bucaksız olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Dahası o bağlanmakla alakalı simge olduğu için acaba o yüzüğün olmayışıyla bağın kopmasına ilişkin bir endişe, yani bir kaygı hali sadece yüzükle mi bağlantılı? Yani ben sadece yüzüğün takılmıyor olmasına bağlı olarak bu kadar yoğun bir çıkarım yapılmasını başka başka şeylerin de aslında altını beslemesiyle olduğunu düşünüyorum.
Mesela
İlişkimizde kopukluk varsa, uzun süredir aramızda soğukluk varsa, uzaklaşma varsa, cinsel mesafe varsa, sosyal olarak paylaştığımız alanlar iyice daralmışsa, birbirimize gıcık olmaya başladıysak, yani yan yana dururken batıyor falan, böyle rahatsız olma, ya acaba baştan başlıyor olsam aynı kişi olur muydu gibi sorgulamalara döndüysem, o zaman böyle durumlarda yüzük bir simge.
<laughs> tabiri caizse. Ha.
Doğrusunu isterseniz hani bazı günler belki başka başka nedenlerle takmaya da bilirsiniz.
Doğru.
Dünyanın çok sonu değil ama zaten o ilişkide sallantılar varken ya bir de üstüne yüzük yok Allah kahretsin. Ya belli zaten adam bende yani. Gitti o. <chuckles> Bu kafa varsa da sorun var.
Peki yüzük takmayan erkek sizce sinyalci değil mi?
Hı hı. Alyans çekiciliği diye de bir şey var. Yani böyle bir başlık açmak burada ne kadar uygun olur ama alyans çekiciliği genel olarak belki hani konunun başka sorularla buralara bağlanır konu bilmiyorum ama yani evli erkek olmak bir şey değil.
Aa, alyans çekiciliği nasıl?
Ya benim eşim alyans takıyor ve evli olduğu biliniyor. Tamam, artık hiç ilgi çekmeyen bir erkek artık benim alanımda falan, böyle bir şey yok. Görüyoruz ki ilgi çekici olmak, cool, ilgi çekici, dikkat çeken, sevilen kişi, tercih edilen kişi olma durumunda bu kadın için de geçerli, erkek için de geçerli. Evlilik tek başına nasıl diyelim, tek başına yeterli. Yani bir insanın statüsel olarak evli olması korunaklılık anlamında bizim eskiden bildiğimiz bu kadın evli, bu kadına kimse bakmaz, bu erkek evli tamam falan.
Yani bir erkeğin aldatıp aldatmaması elindeki alyansa bağlı değil diyorsunuz.
Hayır değil. Hatta alyans bazen bazı insanlar için daha çekici.
Ama alyans caydırıcı değil mi?
Çünkü alyans takan bağ kurabiliyor. Değil.
Bence alyans asla caydırıcı değil.
Siz ne diyorsunuz? Ben isterim mesela kocam niye alyans takmıyor?
Takabilir, taksın ama ben alyans kalpten takılmıyorsa, yani o alyans dediğimiz şey aslında bağ kurmanın bir simgesi. Eğer o ciddi bağ kurma birbirini karşılıklı birçok açıdan destekleyici, yanında olan, duyabilen, mesela bir sürü kadın duyulmadığını düşünüyor. Bir sürü erkek de şey diyor ya, ihtiyaçlarını karşılamam gerekiyor. Sürekli olarak bir çözüm merkezi gibiyim. Call center gibiyim. Yani dönüp de hani başka başka ihtiyaçlarım, belki zaman içerisinde evrilen ihtiyaçlarım garip geliyor benim eşime diyor yani. Dolayısıyla artık hani şey gibi, evlilik bir kontrat var. Bir takım ihtiyaçlar güncellendiğinde trajedi yaratılan bir alana dönüyor. Ha, ben artık öyle değil böyle istiyorum dediği anda trajedi açığa çıkabiliyor. O yüzden tek başına alyans bir işe yarar mı? Bence yaramaz. Mesleki tecrübem de bunu söylüyor. Hatta alyansın bence böyle küçük bir yüzdeden bahsediyor olabilirim. Bu bir genelleme asla olamaz. Ancak bağ kurabilen, güçlü bir kadın ya da erkek himayesinde insanların olduğunu, bir şeyleri başarabildiğini, bir ilişkiyi sürdürebildiğine dair işaret olduğu için bazı insanlar için ilgi çekici de olabilir.
Peki bu çok korkunç bir şey. Ayıptır ya. Ar var, namus var yani. <laughs> Değil mi? Yani nasıl, ne zaman biz bu hale geldik? El alemin kocasını ne bileyim yani siz aynı şekilde düşünmüyor musunuz?
Hı.
Bir tek ben uzaylı gibi kalıyorum. Yani hiç mi haya etmiyorsun? Hiç mi utanmıyorsun? El alemin kocasında nasıl bir gözün olabilir? Gözün çıksın yani.
<laughs> Şimdi burada bizim simgelerden öteye insanların ilişki dediği şeyde, evlilik dediği şeyler bir imza attık bitti gibi geldiği için bunları konuşuyoruz bugün. Evlilik, ilişkiler aşkla başlasın başlamasın. İnanın nasıl başladığının hiçbir önemi yok.
Ben üçüncü şahıslar için konuşuyorum şimdi.
Hı, evet.
Dediniz ya, enteresan bir kapı açtınız yani.
Evet, evet.
Alyans çekiciliği diye bir şey var.
Hı hı.
Yani bazı kadınlara bazı erkeklerin taktığı yüzük, yani evli olması daha çekici geliyor.
Hı hı.
Öyle mi anlıyorum?
Sadece kadınlar için değil, bu erkekler için de geçerli.
Yok artık.
Hiç fark etmez. Yani bu, ben şundan bahsediyorum. Bağ kurabilme. Şimdi o kadar günübirlik, o kadar geçici bağ kurmalar, bağ kurmayı denemeler var ki bu işte iş yerinizle mutabakatınız olabilir. Bu işte romantik ilişkideki duruşunuz olabilir. Durabilmek, bir şeyleri, bir zorluğa açılabilmek. Ya çünkü değil mi, evliliğin içerisinde iyi şeyler var ama çok zor şeyler de var.
E tabii.
O zorlukları da göğüsleyebilir olmak sizi güçlü biri yapıyor. Yani bir şeyi sürdürebilen biri yapıyor. O sürdürebilirliğin ilgi çekici olduğundan bahsediyorum.
Hı hı.
Yani bir insana bakınca illa cinsel olarak size ilgi çekici gelmeyebilir ama şu olabilir. Ya ne güzel, o kadar harika bir şey. Ya şu insan uzun zamandır uzun soluklu bir ilişkiyi sürdürebiliyor. Çoluğu var, çocuğu var, ailesi.
Harika ya falan denmesi acayip yaygın bir şey.
Ha, onu aranılan ve imrenilen insan kılıyor.
Ona bağlı olarak da bazen bu insanların o parçadan, yani o bir başlatıcı, sürdürebilen insana ilgi duyma, ardından da bu insanın çekici gelmesi kısımları.
O zaman yapacak bir şey yok yani. Eğer bir erkek aldatıyorsa istersen boynuna halka tak. <laughs> Sizi çok güldüreceğim bugün ben.
<laughs> Ya evet, yani bunu <laughs> ben de zaten buna çok meyilliyim.
<laughs> Gerçekten o... <laughs> Ben de öyle, bana gülmek olsun zaten.
<laughs> Karşılıklı.
O tam partnerimi buldum. <laughs> Boynuna şey tak, ne derler ona, böyle Afrikalılar takıyor ya, böyle halka tak, aldatacak adam aldatıyor.
Hayır. Ya ben bunu sosyal medya hesaplarında da birkaç sefer paylaştım. Birkaç sefer de linç edildim ama kesinlikle ya kontrol davranışları bir ilişkinin kalitesini asla arttırmaz. Hele bugün hiç arttırmaz. Ay ben akşam gelince telefonunu kontrol ediyorum. Ben bilmem ne yapıyorum. Hesaplarına göre şifrelerine bakıyorum. Hayır, yani daha iyi bir yalancı yaparsınız karşınızdakini. Bu kadar. Daha provokatif, daha zeki bir yalancı yaparsınız. O yüzden daha fazla kontrol edilmenin daha fazla sadakat getireceğine dair hiçbir veri yok. Böyle bir şey yok. Bu insanın kalbi bir bağlantısıdır. Buralarla uğraşmak yerine ben hep söylüyorum, çift terapilerinde de önemli bir şekilde altını çizdiğim bir konu. Buralara enerjinizi harcayana kadar bence gidin eşinizle, bu kadar önemsiyorsanız aranızdaki ilişki bu kadar naif kalsın, bu kadar böyle enerjisi olan bir ilişki olsun istiyorsanız o zaman lütfen buradaki flört damarlarını kesmeyin ve lütfen birbirinizi heyecanlandırmaya devam edin.
Flört damarı ne? Flört damarı ne?
Bir çift evlendikten sonra flört edemiyorsa bu evlilik ölü bir evliliğe dönüşüyor.
Ya ama şey de anlıyor. Evlendikten sonra nasıl flört edeceksin ya? Eğri oturup doğru konuşalım.
Heyecanlanacaksın. Kesinlikle yapılabilir bir şey.
Ya o aradan 10 yıl geçmiş, ne heyecanı? <laughs> Yani adamı görünce 10 yıldır aynı adamı görüyorum ya da 10 yıldır aynı kadını görüyorum.
Kesinlikle yapılabilir. Ben dün hayır.
Nasıl? <laughs> Onun heyecan neresinde?
Şeye katılıyorum. Hani aynılık, rutin bir süre sonra tabii o insanla daha uçlardaki duyguları hissetmek kısmında bizi zorlayabilir. Ancak olmayacak diye bir şey asla yok. Yine heyecanlanabilir. Tekrar yeni deneyimlere. Bu şey ya aslında birbirimizin ne biliyor musunuz? İlgi duyduğu şeylere ilgi duymak. Ya şöyle olursa ya ben şurayı seviyorum hadi hazırlan gidelim olduğunda bazen bu da olabilir ama ben daha çok ya sen son dönemlerde ne kadar ilgileniyorsun mesela atayım işte şu anda ve mesela diyeyim resim sergilerine hep tek gittiğini görüyorum. Konserlere bu ara çok bakıyorsun ve arkadaşlarına gidiyorsun. Galiba seviyorsun. Kimi seviyorsun? Dikkat ettim sen şunu çok seviyorsun, senin için bilet aldım birlikte gidelim gibi. Karşınızdakinin ilgi alanlarına ilgi duymayı öğrenmek çok önemli bir şey.
Peki şimdi yine eğri oturup, bu program gerçekten eğri oturup doğru konuştuğumuz bir program.
Hı hı.
Sosyalleşmek için çok fazla bütçemiz olmuyor.
Hı hı.
Şimdi hani tamam, bir kesim var ülkede gerçekten konserini takip ediyor, sergisine gidiyor, haftada 2-3 defa yemeğine gidiyor.
Evet, evet. Evet. İşi ve saati buna uygun.
Ama bir kesim var ki Türkiye'de yarınlarından endişe duyup, yani bırak ilişkisini güçlendirmeye, aman çoluğum çocuğum tadım bozulmasın da ne yapalım artık bu adam da böyle yapacak bir şey yok deyip içine kapanmış ve yarınlarından çok umudu olmayan bir kesim de var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla burada ne oluyor ben size söyleyeyim. Kadın kalkıyor sabahleyin, kahvaltıyı hazırlıyor.
Hı hı.
Elden el ayak çekiliyor, çocuk okula gidiyor, koca işe gidiyor. Kadın işte bir tane zevkine, işte benim gibi bir televizyon programında takılıyorsa <laughs> kahvesini alıyor.
Buradaysa iyi.
Ya
Orada mısınız?
işte orada mısınız?
<laughs>
İşte yani bir zevki televizyon izliyor.
Evet.
İkinci bir zevki, hadi arkadaşlarıyla buluşuyor, bir çay bir kahve. Biraz para varsa, hani biraz daha şeyse bir spora gidip geliyor falan. Sonra yine eve dönüyor.
Hı hı.
Yemek,
Hı hı.
rutin yani.
Hı hı.
Sonra koca geliyor. Kocanın zaten suratı bir karış çünkü hep borç var.
Hı hı.
<laughs> Yani çünkü para yok, yarınlardan endişe çok.
Evet, evet.
E şimdi bunlar geliyorlar. Ne yapıyorsun? Akşam en büyük zevkin ne? Kışın kestane pişir, mısır patlat. İşte çay kek varsa ekranın başına geç. O dizi başlamış, pavyon dizisi var. Öteki bilmem ne, ötekinde bilmem ne dizisi var.
Hı hı.
Hadi bu akşam hangi diziyi izleyelim? Vallahi hayatımız bu.
Hı hı.
Burada buyurun gerçek hayat üzerinden ama.
Evet, evet. Evet.
Gerçek hayat üzerinden bana anlattığım bu çift üzerinden lütfen bir flörtleşme örneği gösterir misiniz?
Hı hı hı. Şimdi burada bahsettiğimiz şey, hadi beraber uyuşalım.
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 Uyuyalım mı yani?
Bunlar hayır, bunlar modern afyonlar. Yani açalım, ikimizin de trajedisi, acısı var. İşte benim iş başarımda yeteri kadar bir başarım ya da başarıdan da bahsetmeyelim. Ekonomik olarak kendimi yetersiz hissediyorum bir erkek olarak olabilir. Veya ödenmemiş şeylerin zorlanması olabilir. Ekonomik zorluklar. Kadınınki de işte belki anneliğine dair, Allah'ım ben daha iyi anneler var, akşama kadar kaydırdım, millet ne biçim annelik yapıyor, benimki de annelik mi gibi kendi o belirlediği ve içine girip sıkıştığı annelikten cevaplar veriyor.
Ya da kadınlıktan.
İçsel olarak böyle veya kadınlıktan.
Bir bakıyorsun ki sosyal medya ne kadınlar var, bunlar kadınsa ben neyim diyorsun.
O herkes muhteşem. Ha, bunlar kadın.
Çünkü herkes incecik fit, herkes çok <laughs> güzel.
Evet, o süper. Kesinlikle öyleler ve ben of falan. Şimdi bunların temelinde ne var? Acımasız bir kıyas.
Evet.
Acımasız bir öz eleştiri var. Şimdi zaten biz akşama kadar kendimizi hunharca eleştirerek akşama ediyoruz. Berbatız diyoruz. Kıyas mı, mukayese var mı? Var. Sosyal mukayese var, hepsi var. Bunların içinde kendimizle ilgili çıkarttığımız skor ne? Rezalet, berbatız. Böyle düşünüyoruz. Şimdi kıyaslamayı yapıp öz eleştiriyi çok yoğun bir şekilde yapıp yıktıktan sonra ortalığı, kendimizle ilişkimiz berbat. Yani bırakın biz karşımızdaki ile ilişkiyi, bir insanın kendisiyle ilişkisi iyi değilse karşısındakiyle ne flörtleşebilir ne iyileşebilir. Ya bu mümkün değil. Bu kadar saldırgan olduğumuz zaman dönüyorum karşımdakine de saldırıyorum. Çünkü zaten ilişki kurma şeyim bu. Öğrendiğim şey bu. Kendimle ilişkim de bu.
Bakıyorum karşımdakini de eleştiriyorum. Şöylesin böylesin. Buradan hiçbir şey çıkmaz. Ne yapıyoruz o zaman? Hadi ikimiz de birbirimizle ne kadar az muhatap olursak o kadar iyi. Birbirimizi hem içimizdeki acıya karşı uyuşturalım, hem de ikimizin ilişkisindeki problemlere karşı uyuşalım. Hem de aynı zamanda hadi hayatın zorluklarına karşı yapılacak bir şey yok. Ne yapalım? Çaresiz uyuşturalım. Ne bu filmler, diziler. Bazen hani eğer bu bir eğlence için yapılıyorsa eyvallah açarız, eğleniriz, bakarız. Orada da öyle bir dünya varmış. Ama bu kendimizi uyuşturmak için yaptığımız bir şeyse, acılarımızı uyuşturmak için yaptığımız bir şeyse doz arttırmamız gerekecektir. Bütün uyuşturuculardaki gibi. O zaman ne oluyor? Siz böyle gidik bir kafayla sürekli uyuşturucu kullanarak ne kadar sağlıklı ilişki sürdürebilirsiniz ki? Devamlı. İşte gündüz başka şeylere bakarak, gece başka şeylere bakarak kendimizi acıdan kaçıra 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 yaşamın zorluklarına köşe kapmaca oynayarak ne flört olur ne bir şey olur. Oturacağız acılarımız hakkında. Flört şöyle bir şey değil. Ay ne kadar eğleniyoruz değil mi? Ay sevgilim bugün çok güzelsin. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Bu sürekli olmak zorunda değil. Bu da olsun ama tek başına olmaz. Bir kadının duyulması yeterli.
Sizin de herhalde mesela ben kendim için söyleyeyim.
Sesinin duyulması yeterli.
Sizinle benim flört anlayışım aynı değil herhalde. <laughs> Ben mesela flört deyince aklıma şey canım benim.
Hı.
Hani o ne derler ona?
Harikasın, güzelsin. <laughs> Bu da var.
Cilveleşmek vardır ya, o değil mi?
Bu da var ama şu olmadan nasıl cilveleşme olacak? Sizde olabilir mi? Şimdi bir derdiniz var, gözünüzden yaş akıyor.
Nasıl? Mümkün değil tabii.
Karşınızdaki diyor ki vay ne kadar güzel kadınsın. Ya duyulmadığınızı hissedersiniz. Duygunuzun anlaşılmadığını hissedersiniz.
Doğru.
İlk olarak duyulmak, bir dakika seni duyabiliyorum. Şu an seni görebiliyorum. Sende olanın farkındayım. Ne kadar zor olduğunu tahmin edebiliyorum. Belki hissedemiyorum ama tahmin edebiliyorum. Buradayım diyebilmek kadın gerçekten, hani kadınlar yanlarında işte onları güldüren erkeklerden hoşlanır falan. Hayır öyle değil. Kadınlar yanlarında güldüklerinde eleştirilmedikleri erkeklerin yanında rahat ederler.
Bravo.
O yüzden güldüğüm zaman neşemle, huzurumla, bana acı gelen şeyi aşağılamayan, ona da üzülünür mü amma şeyleri kafaya takıyorsun demeyen, burada benim duygumla durabilen insan, işte bu insan ilk bunu öğrenmesi gerekiyor.
Selülitimle dalga geçmeyecek. Ama böyle kaç tane erkek var?
Erkek ya da kadın bunu öğrenmemiz gerekiyor. Bu iletişim de çok önemli bir şey. Bağ kurma da çok önemli bir şey. Duyulmadığınız biriyle bir düşünün ki karşı tarafın bir işitme engeli var. Ya nasıl bağ kuracaksınız? Bir yol geliştirmeniz lazım. Ya bir işaret dili geliştireceksiniz ya bir şey yapacaksınız. Bu sefer ne oluyor? Akıl okuma. Hadi beraber birbirimizin aklına. Böyle böyle yaptığına göre kesin böyle. Şöyle dediğine göre kesin böyle. Şimdi bu akıl okumalarla iletişim kurduğumuz, yıllarca aklını okuduğumuz bir adamla evli olmak ya da bir kadınla evli olmak bir trajedi değil mi?
Peki siz burada kadınlara mı önerilerde bulunuyorsunuz, erkeklere mi daha çok?
Kesinlikle ikisine de. Çünkü bu bir iletişim.
Peki mesela bu programda kadınların sayısı çok fazla biliyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten programda müthiş bir kadın dayanışması var.
Evet, evet.
Ama sevgili erkekleri de yok sayamayacağım. Onların da ekran başındaki varlıklarını her gün nasıl görüyorum?
Hı hı.
Aldığımız reytinglerdeki ölçümlerle.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla erkeklerin de yoğunluğunu farkındayız. Sizi de görüyoruz. Sevgili erkekler, şimdi dile getiremediğiniz duygularınız için Şeyda Hocam bize küçük bir ders versin. Çünkü sizin çift terapisindeki başarınızı çok duydum.
Hı hı. Hı hı.
Çok iyi biliyorum. Ve dolayısıyla ekran başındaki seyircime de şunu rica ediyorum. Eşinizle ilgili bir derdiniz varsa Şeyda hocamızı evinize getirdik. Lütfen telefon numaramız burada.
<chuckles>
Siz eğer gidemiyorsanız o size geliyor şu anda.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Lütfen bir arkadaşınıza anlatmayın. Açın Şeyda hocama sorun. Buyurunuz efendim. Şimdi erkeklere ne söylersiniz?
Bu iletişim bağlamında şimdi en önemli şey bir kadın bir ilişkinin içerisinde var olduğunu anlayabilmek için şuraya bakıyor.
Hı.
İlgi görebiliyor muyum? İlgi bir kadın için bir ilişkideki en güçlü bağ kurma, yani en güçlü, zincirin en güçlü kısmı ve çok değerli. Hem çok kırılgan, inanılmaz böyle her an işte zarar görmeye açık bir yer, hem de o derece önemli. Şimdi ben eşimi çok seviyorum ama ilgi davranışlarımda şimdi çok seviyorum tamam ama sevginin bir beden bulması lazım. Yani biraz o eylemin içerisinde bunun sözel olarak bir dönüş olarak geri bildirimle, şimdi dünyanın birçok yerinde, henüz ülkemizde yok ama dünyanın birçok yerinde geri bildirim sistemi var. Karne yok mesela. Not yok. Geri bildirim sistemi var. Şimdi geri bildirim bir ilişkide bir şeyin performansını arttırmada çok değerli bir durum, bir ölçüm. Ben döneceğim ya da eşim dönecek herhangi bir durumda benim bir kere duymak ve görmeye açık olacak. Şimdi evrensel bir ihtiyaçtan bahsediyorum. Yani ilişkiler bandında bu zaten çok belirgin açığa çıkıyor. Evrensel ihtiyacımız. Öfkelendiğimizde bile durmak, bir dakikaya öfkenin altındaki benim hassas duygum ne? Aslında bir dakika benim karşılanmamış evrensel bir ihtiyacım var. Görülmemiş olabilir miyim hiç? Hiç duyulmamış olabilir miyim? Ya da çok az, çok az sevilmiş olabilir miyim?
Az anlaşılmış olabilir miyim?
Bu az anlaşılma. Anlaşılmak için duyulmam lazım. Ben duyulmamışım ki, görülmemişim ki. O nötralize edilme, o sıfır noktasına itilme hali bizi agresif biri yapıyor. Ve biz tırnaklarımız dışarıda hep bir savunmada, sinir sistemimiz devamlı uyarılmış.
Hı hı.
Her an bir yerden ne gelecek?
Hı hı.
Kime karşı kendimi savunmak zorunda kalacağım da yaşadığımız çok uyarı, alert, böyle hemen irite insanlara dönüşüyoruz.
Evet. Yönetmenimiz diyor ki seyircilerimiz sesini duyurmak istiyormuş ve canlı yayına bağlanmak istiyorlarmış.
Evet, tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Anons ediyorum ve telefonlarımız kilitleniyor. Daha ne diyebilirim? Güveniniz için bin teşekkürler. Alo.